Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 3, 2, 1 Blast of Simulator oynayacağız. Arkadaşlar ben bir tane robot aldım. Neyse. Arkadaşlar, ben bugün başkalarının gemisine binip uzaya çıkmayı düşünüyorum. Mesela şu adamın gemisi. Şu adam mı kız mı bilmiyorum. Kadın mı adam adam adam. Oyunun benim birazcık ya da bunun interneti de bir sorun var. Ya da benim internetimde bir sorun var. Böyle duruyor. Wow. Arkadaşlar, hemen şuraya çıkacağım. Hemen çıkmam gerekiyor. Bu ateşlenirse benim buraya çıkmam gerekiyor. Ay, bu ateşlenecek herhalde. Çıkmam gerekiyor buraya. Çıkamıyorum. Hayır. Çıkamadım. Şunun çıkıp görüşüne giremedim yani. Ben buna bir kere girmişim. Adam
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
nereye uçtu lan? Sen nereye? Adam gitmiş ya. Nereye gitti o?
1.
Bayağı gitti. O kadar benzin var ki. Oo, bayağı benzin varmış. Doldur doldur. Ben dolduramıyorum yani. Neyse. Kendisi dolduracak artık, yapacak bir şey yok. Benim ne kadar benzinim var? 150 daha doldur doldur doldur. <gasps> Adamın gemisi şekil. Oh yeah. Ben şöyle bir tane şuraya oturmak istiyorum. Tamam, oturdum. Adam ateşlerse diye yani şimdi. Adam ateşlemeyecek. Çünkü şunu fark ettim. Benzin. Hayır hayır hayır. Sakın yapma ya. Ben buradan nasıl çıkacağım şimdi he? Ben nasıl çıkacağım söyle. Aç şunu, aç şunu çıkayım. Aç şunu çıkayım. Aç çıkayım. Open. Aç. Çıkayım. Aç da çıkayım ya. Aç çıkayım. Ne oldu ya? Aç çıkacağım. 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 3500 şey var. Bilmiyorum ne var. Bu gemiyle mi yapmış hepsini? Bilmiyorum ne yapmış. Ne çok güzel oldu. <laughs> Ben böyle gidebilir miyim? Bak. Oh yeah.
Ölmüyor. Oo, bu ne lan? Oh my god. Bende de var mı lan? Bir dakika, kendi yerime gitmem gerekiyor. Arkadaşlar ben bu oyunu açıkçası güzel seviyorum yani. Seviyorum, güzel bir oyun. Bu ne? Elmas. <laughs> Hiçbir şey anlamadım. Neyse. Benim 300 şeyim olmuş. Ben şöyle bir tane yani. Şöyle hepsini buraya aktarayım mı? Böyle aktarayım aktarayım böyle fıt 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 fıt. Hadi. Hayır. Econet. <laughs> İnternetim var. O yokmuş. Dur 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 dur. O zaman işler değişir. O zaman işler değişir. <laughs> İnternetim yokmuş. Tamam, seni haklı seçiyorum. Ama şimdi artık beni koyman gerekiyor. Anladın mı? Çünkü artık internetim var. <laughs> İnternetim çeker. Az önce kötü bir nedenden dolayı. İşte az önce bir nedenden dolayı da <laughs> internetim kesildi. Hemen devam ediyoruz. İnşallah bu hesap bu serverda zenginler vardır da. <laughs> Biraz şey yaparız. Gemilerine bineriz. Bu serverda kaç kişi var? Şunun gemisine bineyim mi? En iyi şunun gemisi var ha. Şu serverda en iyi şunun gemisi var ha. Şunun gemisine bineyim. 4500 yakıtı var. Şunun gemisine bineceğim. Gelsin. Nerede? Hakkı. Burası neresi? Aa lan. Bir dakika. Abim gel. Ya ben burada seni bekliyorum. <laughs> Oo, buraya oturdu. Yakın şaka oturmuş. Yakalan şaka girdi. <laughs> Ne yapıyorsun? Evim neresiydi? Ha, burada. Ben birazcık uçayım. Uçacağım biraz. Şu gemilere karışabilirsiniz artık yani. İşiniz siz. Tamam. Şimdi uçuyoruz. Hazır mısınız? Niye onu basamıyorum? Dur. Basmam gerekiyordu. Wow.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Evet, uçuyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Ve bilmiyorum. Go. Go demedi. Ben dedim go'yu.
Uçuyoruz man. Uçmam ben. Ben böyle ikinci elde önce giderim ya. Çok şey ya. Çok az benzin var. Bari biraz para kasayım. Arkadaşlar da biraz para kasayım da. <laughs> İyi olsun bari. Ben biraz para olsun lan. 432 TL. Ya ben şunu çek bir. Bir şey göremiyorum şunun yüzünden. 555, 576. Bununla 1000 TL'lik jet alabilirim. Bir benzin bitiyor, benzin bitiyor. Hayır. Hayır, diğer adaya daha ulaşamadık. Sen ne yapıyorsun? Hayır benzin, ne yapıyorsun? Hayır. Hayır. <laughs> Hayır benzin. Hayır. Neyse. <laughs> Benzin bitti. <laughs> Benzin bitti. Oh yeah. Benzin bitti. Oh yeah. Oo, nasıl uçtum? <laughs> Şimdi roket almaya gidiyoruz. Rocket. Rocket. Hemen rocket almaya gidiyoruz. Rocket shop. Rocket shop. Ben niye öyle terörist gibi rocket diyorum? Böyle şimdi bu yüzlük değil. Bu binliği alacağız arkadaşlar. Hazır mısınız? Alıyorum ve bu 4000 almayacağız. Bu binliği alacağız. Alıyorum. Aldım. Evet. Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu lan? Ha? Çık ben. İstemiyorum. Adamın benden daha büyük gemisi var. <laughs> Bunu başka şekilde açıklayamazdım. Adamın yanına saracağım. Bu adamı saracağım dur. Selamünaleyküm kanka. Oh yeah. Gel. <laughs> Koçu koçu. Al girebilir miyiz lütfen? 19. Abicim gelmiyor ki. Neyse. Biz bizim robota bir tane eş almak için birisinin robotuna birisinin jetini o. Abi ben geçebilir miyim? Ben geçebilir miyim bu arada? Şuraya açayım. Ne oldu lan buna? Lan ne oldu ona? Uçan oldu. Süpermen. Nereye uçtu lan? Oraya da gitmedi. Nereye gitti o? O neydi öyle? O neydi? Ben çok korktum lan. Burası boşaldı. Adam oyundan çıktı. <laughs> Arkadaşlar ne oldu? Altıma bırakacaktım az daha. O neydi lan öyle? Arkadaşlar Ben niye konuşmuyorum? Onu fark ettim. Ben niye konuşmuyorum? Neyse ben yine bu adamları sarayım ya. Sarayım mı? Birisi yerine gitsin. Ona yine yapacağım. Kargo bir şey bir şey diyordu. Onun yeri nerede? Bunu onu görmem lazım. Kargocu İsmail. Kargocu İsmail. Öyle bir şey yok. <laughs> Ha orada. Kargocu İsmail. Ha, <laughs> orada. Kargocu İsmail. Kargocu İsmail değil, İsmail. <laughs> Yani öyle bir şey, öyle bir şey değil. Burada Kargocu İsmail. Bu yüzden de bilmiyorum olduğunu. Ana ben de gidiyor. Abi ben de gelebilir miyim abi? Abi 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 lütfen abi. Hadi ya. <laughs> Niye? Ha, niye gelmeni izin vermiyor? Hadi gidiyorum ben. Başlarım. Neyse ki bir Türk kardeşimiz var. Türk. Şurada Burak. Burak selamünaleyküm. Ben de biraz uçayım ya. Uçmayı çok özlemişim. <laughs> Tamamdır. Uçma başlasın mı? Başlıyor. Uçma. Başlıyor. Başlıyor. Wow. Bir dakika ben yapamadım. Olmadı. Şimdi oluyor mu? Mesela oluyor mu? Olmadı dur. Bir dakika. Hayır. Niye olmuyor? Arkadaşlar. Bilginiz var mı? Vay. Ben şuraya bir oturayım. Ben oturamıyorum.
Oyunum kasıyor. Niye kastığını bilmiyorum.
10, 9, 8, 7, 6.
Lan. Hayır hayır. Abicim ne haber? Sen ne zamandan beri buradasın? Ben niye böyle duruyorum? Oo, 2000 TL. Güzel. Bu iyi para veriyor ha. Bak yine kadar botlar kaç ne kadar yapmış Yusuf ha. Botlar. İyi gidiyor. Çok güzel gidiyor. Şunu çek. Arkadaşlar son kez bineyim buna da. Gireyim buna. Wait. Bye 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 bye. Yay. Six. 4, 2. Kanka şey açar mısın? Launch yapar mısın? Lütfen hadi. Hadi lan can hadi hadi. Hadi lütfen hadi hadi. Hadi can sen basın hadi. Hadi lan. Niye olmuyor? Sen başlattın mı? Aha, gittin mi? Hayır, launch'a basıyor. Ben şu an launch'a basıyor.
10, 9, 8,
Aa, başladı. Arkadaşlar buna da biraz uçalım. Sonra video kapatacağım. Hatta bunu kapatayım. Arkadaşlar görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve herkese bay bay.